Gaz sıkışması belirtileri nelerdir, neden olur ve nasıl geçer? Bebeklerde olduğu kadar yetişkinlerde de sık rastlanan gaz sıkışması, yaşam kalitesini düşürerek günlük yaşamı olumsuz etkiler. Peki, gaz sıkışması belirtileri nelerdir, neden olur, nasıl geçer, gaz sıkışmasına ne iyi gelir? Mide ve bağırsaklardaki gaz sıkışmasına evde doğal çözüm önerilerini sizler için hazırladık. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Gaz sıkışması problemine çoğu zaman beslenme tarzı neden olmaktadır. Gaz sıkışmasına neden olan başlıca nedenler ise yanlış beslenme tarzı, asitli içecekler, alkol ve süt tüketilmesidir. Karın bölgesinde şişlik hissi ve şiddetli sancı ise, gaz sıkışmasının en önemli iki belirtisi arasında sayılmaktadır. Gaz sıkışmasının şiddetli olduğu durumlarda, mide ve bağırsakların rahatlaması için kişinin bazı bitkisel tarifleri kullanması gerekir. Gaz sıkışmasını engellemek için evde uygulanan bitkisel ve doğal yöntemlerin oldukça etkili olduğu bilinmektedir. Özellikle zencefil, kimyon, tarçın, sirke, rezene tohumu gibi doğal besinler, gaz sıkışması problemine hızlı çözüm olabilmektedir. Yine egzersiz yapılması da vücutta gaz birikmesini engelleyerek, gaz sıkışmasını önleyebilmektedir. Gaz sıkışması probleminin ön plana çıkan nedenleri arasında, yemeğin hızlı yenmesi ve sakız çiğnenmesi de yer almaktadır. Gaz sıkışması belirtileri nelerdir? Gaz belirtileri birçok nedene bağlı olarak değişir. Mide ve bağırsak gazının bazı tipik belirtileri şunlardır. Karın bölgesinde hissedilen ağrı ve kramplar. Gaz çıkarılması ve geğirmek. Karın bölgesinde fiziksel olarak dışa doğru büyüme olması. Karın bölgesinde hissedilen şişkinlik, dolgunluk, spazm ve basınç. Şu durumlarla birlikte gaz sorunu yaşarsanız, sağlık uzmanına başvurmalısınız. Karın ağrısı veya hassasiyet. Kronik veya ani başlayan ishal. Yüksek ateş. Mide bulantısı ve kusma. Rektal kanama, kanlı dışkı veya yağlı dışkı. Açıklanamayan kilo kaybı. Gaz sıkışmasına ne iyi gelir? Bağırsaklarda bulunan bakterilerin yutulan havayla birlikte, tüketilen besinlerin fermente edilmesiyle bağırsaklarda ve midede oluşan sağlık problemine, gaz sıkışması denilmektedir. Karın bölgesindeki gaz sıkışması ise, kişiyi oldukça rahatsız etmektedir. Bir tür sağlık problemi olan gaz sıkışmasına, dengeli ve sağlıklı beslenme tarzı, papatya, zencefil gibi bitkisel çaylar çok iyi gelmektedir. Yine sırta yapılan masajda, gaz sıkışması problemine iyi gelen etkili yöntemler arasındadır. Gaz sıkışmasına bitkisel ve doğal çözüm önerileri. Süpürge otu kürü. Malzemeler: bir tutam süpürge otu. bir ya da iki yudum su. Uygulanışı. Süpürge otu iyice dövüldükten sonra, bir ya da iki yudum su ile yutulmalıdır.
Ebegümeci kürü. Malzemeler: bir tutam ebegümeci, bir bardak su. Hazırlanışı: Tepeleme bir tatlı kaşığı ebegümeci, bir bardak su ile yutulmalıdır. Ebegümeci çayı günde iki defa demlenip içildiği zaman, huzursuz bağırsak sendromuna çok iyi gelmektedir. Bu küre bir ay boyunca devam edilmesi tavsiye edilir. Zencefil. Gaz sancılarının hafiflemesinde ve karın bölgesinde gazın neden olduğu ağrı ve acıların geçmesinde en etkili bitkisel çözümlerden biri zencefildir. Zencefilin aşırı tüketimi mide ağrılarını tetikleyebileceği için, ölçülü tüketmeye çok dikkat edilmelidir. Bundan dolayı zencefil taze olarak tüketilecekse, yemeklerin ardından ağza ufak bir parça alınarak çiğnenebileceği gibi, toz halindeki zencefilin tüketilmesi durumunda da, bir çay kaşığından fazla tüketmemeye çok dikkat edilmelidir. Yine bir fincan zencefil çayı tüketilmesi de, gaz sıkışmasına neden olmaktadır. Kimyon. Gaz sıkışması problemiyle mücadelede en etkili besinler arasında kimyon da yer almaktadır. Midede ve bağırsaklarda aşırı gaz yapan besinlerin başında gelen kuru baklagillerden yapılan yemeklerin içerisine, genellikle kimyon atılmaktadır. Gaz sancısı hissedildiği zamanlarda, bir bardak sıcak suya bir tutam kimyon attıktan sonra, yaklaşık on dakika demlenmesi için beklenmeli ve bu bitkisel çay süzüldükten sonra yemeklerden sonra içilmelidir. Yine sütün içerisine yaklaşık bir çay kaşığı kimyon katılarak içilebilir. Gaz sancısının hafiflemesinde kimyonun her türlü tüketimi oldukça etkilidir. Elma sirkesi. Her derde deva besinler arasında adı çok sık geçen sirke, gaz sancısı probleminin çözümünde de tam bir uzmandır. Bir su bardağı ılık suya bir yemek kaşığı civarında doğal elma sirkesi katılarak içilmesi, karın bölgesinde hissedilen şiddetli gaz sancısını hafifletmektedir. Rezene tohumu. Sağlığa faydalı lifleri içeriğinde barındıran rezene tohumu, gaz giderici özelliğiyle de bilinmektedir. Aynı zamanda, bağırsak problemlerinin giderilmesinde en etkili doğal çözümler arasındadır. Aktarlarda kurutulmuş olarak bulunan rezene tohumundan, ağza birkaç tane atılarak çiğnenebileceği gibi, çayının demlendikten sonra içilmesi de gaz sancısını kısa sürede gidermektedir. Tarçın. Tarçın daha fazla ağrı kesici etkisiyle bilinmektedir. Midede ve bağırsaklarda gazdan kaynaklanan sancıların kesilmesinde, mide ve bağırsakların rahatlamasında da tarçının etkili olduğu bilinmektedir. Tarçının çayı demlenerek içilmesi ve yoğurdun içerisine katılarak tüketilmesi, sağlığa olan faydalarından istifade etmek için yaygın tüketim şekillerindendir. Karbonat. Vücudun alkali dengesini sağlayan en önemli besin maddelerinin başında gelen karbonatın bu özelliği gaz sancısını da kısa sürede gidermektedir. Sirke gibi sağlığa çok faydalı olan ve çok sayıda sağlık problemine iyi gelen karbonat, bir su bardağı ılık suyun içerisine yaklaşık bir veya yarım çay kaşığı katılarak tüketilebilir.
Sıcak su torbası. Gaz sancısının giderilmesinde yaygın olarak kullanılan doğal yöntemler arasında, sıcak su torbası da yer almaktadır. Gaz sancısının hissedildiği bölgeye, pamuklu bir beze sarılan sıcak su torbasının konulması ve yaklaşık beş dakika kadar bekletilmesi, gaz sancısını hafifletmektedir. Egzersiz. Vücutta aşırı gaz biriktiği zaman, en etkili doğal çözümlerin başında hareket etmek gelmektedir. Yere sırt üstü uzandıktan sonra yarım mekik çekilmesi, yine yere sırt üstü uzandıktan sonra, bacakların dizden kırılarak karın bölgesine doğru çekilmesi, gaz sancısını çok kısa sürede gideren en etkili egzersiz yöntemleridir. Gaz sıkışması nasıl geçer? Sürekli ve sağlıklı yapılan spor, gaz sıkışmasının en etkili çözümüdür. Gaz sıkışmasının en belirgin ve kötü sonuçlarından biri, şiddetli bir şekilde hissedilen gaz sancısıdır. Bu tür şiddetli gaz sancıları hissedildiği zaman, uzman bir hekime müracaat edilerek muayene olunması sağlık için ihmal edilmemelidir. Midede ve bağırsaklarda gaz oluşmasının ve bunun ardından gaz sıkışması yaşanmasının nedeni, havanın yutulmasıdır. Ayrıca, süt ürünlerine karşı hassasiyeti olan kişilerde süt ve süt ürünleri tüketildikten sonra, gaz sıkışması oluşma riski oldukça yüksektir. Kabızlık problemi de gaz sıkışmasına neden olabilmektedir. Gaz sıkışmasından kaynaklanan sancıyı geçirmenin en etkili yolları arasında, sağlıklı ve dengeli beslenme, papatya, zencefil, kimyon gibi bitki çaylarının içilmesi yer almaktadır. Gaz sıkışması bebeklerde nasıl geçer? Bebeklerde gaz sıkışması olduğu zaman, sancıyı hafifletmek için karın bölgesine ve sırtına yağlarla masaj yapılmalı, sırtına ılık bir bez konulmalıdır. Yine bebeğin hafifçe sallanması da gaz sıkışmasının giderilmesinde etkilidir. Bu yöntemler sayesinde bebekteki gaz sıkışması rahatlıkla giderilebilir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.